Pijabot.
Robot devriyede.
Ben Robert.
Robot devriyede.
Ben Robert.
Başardım. <laughs> Bu sefer neyin peşinde?
Gelmiş geçmiş en iyi icadım. Bu, Sizinle bir ilgisi yok pijama böcekler.
He?
Efendim, efendim.
Elimizden kaçıyor.
Göremiyorum. Hmm.
Bir çivi, bir vida. Bunun ne olduğunu bilmiyorum bile.
Gelmiş geçmiş en iyi icadı.
Bu da en korkunçluklu icadı demek oluyor.
Şey evet, her neyse onu bulacağız. Ve çalışamaz hale getireceğiz. Pijamaskeliler iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Ve Amaya ise...
Baykuş kız.
Evet.
Ve Greg ise...
Kertenkele. Evet.
Ve Connor ise...
Kedi çocuğu.
Pijamaskeliler.
İşte orada. Kedi arabasına.
Orada ne yapıyor öyle?
Aa!
Merhaba. <laughs> Oh! Bunu Romeo mu yapmış?
Bu harika bir icat. Yepyeni bir mini robot.
Üstelik şirin bir mini robot.
Neden Romeo böyle güzel bir robot icat etsin ki? Bu doğru gelmiyor.
Aa, hadi ama. Şu çıkardığı sesleri dinleyin.
O sesleri mi yani?
Hayır, şimdi değil. Size söyledim.
Durun, bir şey duydum. Kedi kulakları.
Ona bayılana ve onu merkeze götürene kadar bekleyin. Sonra robot kumandasını kullanarak onu kontrolüm altına alacağım.
Bu bir tuzak. Romeo onu merkeze götürmemizi istiyor. Sonra onu kontrolü altına alacak.
Ve merkezi yerle bir edecek. Bakın.
Dikkat edin efendim.
Wow! Ah!
Yardım edin.
Ben Robert.
Senin yüzünden çöp kovası. Minibotu alın hemen.
Ama bizimleyken eğleniyordu.
Evet belki. Bu robotların kendine ait akılları var. Bu yüzden bunu robot kumandaya bağladım. Söylediğimi yapacak. Otur. Kal. Zıpla. Zıpla zıpla zıpla.
Aa, zavallı ufaklık.
Sonunda kontrolüm altında bir robot. Bu bir kova vida gibi değil tabii.
Üzgünüm efendim.
Eh!
Merhaba, ben Robert.
Bu sana son güvenişim.
Sistem saldırı altında, sistem saldırı altında, koruma modu.
Oo!
Sistem saldırı altında.
Kontrolü altında bir robot. Eğer robot kumandası yoksa değil tabii.
Hey küçük robot, bizimle takılmaya ne dersin?
Hayır! Geri gel!
Eğer isterse gelir, o zamana kadar bizimle oynayacak.
Yaşasın.
Hayır, mini botum! <laughs> Planım işliyor. Aa!
Merhaba, ben Robert.
Oo!
İşte geldik. Burası yeni evin.
Bizden gerçekten hoşlanmışa benziyor.
Bize merkezde yardımcı olabilir. Vay canına, bu süper kertenkele parlaklığında.
<laughs> Harika bir kedi hızı antrenmanı.
Tüm bu fotoğraflara bakmak çok güzel ha?
Daha önce hiç böyle şeyler görmemişti. Okul, park, merkez.
Harika, öyle değil mi? Bu biziz. Günü kurtarmaya gidiyoruz.
Titreşen tüyler. Bunu gerçekten sevdi.
Bunu nereden buldun? Fotoğraf görüntüleyen dosyalardan mı? Bize sadece yardım etmek istemiyor. Bizden biri olmak istiyor.
Evet, bir pijabot.
Romeo yeni icat yapıyor.
Büyük bir şey. Gidip baksak iyi olur.
Tamam, ben pijabotla ilgilenirim.
Bu süper robot kumandam bitene kadar bekleyin. Sonra da ben o mini botu kontrolüm altına alacağım. Planladığım gibi merkezi yerle bir edeceğim. Çabuk olun dedim size.
Emirlerinize uyacağım efendim.
Merhaba, ben Robert. Merhaba, ben Robert. Merhaba, ben Robert. Aa.
Kertenkele, ne yapıyorsun?
Küçük robot nerede?
Özel pija renkleri. Buraya bayılıyor. Fotoğraf görüntüleyicisini ve araçları ve merkezi inceledi.
Merkezi mi inceliyor? Ya Romeo onu yeniden kontrol altına alırsa?
Yapamaz. Kumandası bizde çünkü.
Yeni bir tane yapıyor. Büyük bir tane.
Ama o bizim takımda olmak istiyor.
O şeyi çalıştırırsa ne istediğini bilemeyecek. Yalnızca Romeo'nun dediğini yapacak ve merkezi yerle bir edecektir.
Yerle bir mi edecek?
Eğer kalmasını istiyorsak o kumandayı yok etmeliyiz çocuklar.
Ya Romeo onu kontrol altına alırsa? Onu bununla geri almaya çalışabilir miyiz?
Bir kumandaya karşı diğeri mi? Hiç yoktan iyidir. Hadi.
Peki ama... Oh. Biliyorum, kedi arabası çok havalıdır.
Pijabot'un grupta olmasının çok iyi olacağına eminim.
Sence gerçekten Romeo onu elimizden alabilir mi?
Umarım almaz. Yine de Pijabot'un bizim tarafımızda olduğundan emin olmalıyız.
Kertenkele aşkına bu kocaman. Burada bekle ufaklık.
Tamam pekala. Kedi çocuk, kedi hızını kullan ve... Aa, hayır. Bitmiş. Çalışın. Aa!
Kontrolüm altına almak mı? Sadece sıradan bir güç alanı atıcısı o kadar.
Ama seni konuşurken duyduk.
Bir süper robot kumandası mı? Planımın bir parçası. Minibot da öyle tabii. O o kadar şirin ki. Sizinle kalmasını isteyeceğinizi biliyordum. Yani bunu inşa ettim ve size ben bir tuzak kurmuş oldum.
Süper kertenkele ı, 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 işe yaramıyor.
Şimdi nerede kalmıştım? Aa evet, merkeze girmek, yerle bir etmek, la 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 la. <laughs> Ha, unutuyordum. <laughs>
Hayır, geri gel.
O gitti kertenkele.
Üzgünüm. Sen en harika pijabot olabilirdin. Günü birlikte kurtarabilirdik.
Hadi sallanma.
Şunu gördünüz mü? Kumandaya karşı koymaya çalışıyor.
Bizim takımda olmak istiyor. Romeo onu kontrol altında tutsa bile. Hey Pijabot!
Yapabilirsin Pijabot.
Lütfen bize katıl. Artık zamanı.
Ih, dediğimi yapmıyor. Peşinden gidin.
Evet efendim.
Aynen öyle Pijabot. Elveda Romeo. Evet.
Evet. Saldırın metal kafalar.
Hayır, kontrol altında olmak istemiyorum. Bana iyi davran.
Ee?
Herkes merkeze.
Ee, en azından kaçışımı planlayabilir miyiz?
Eğer lütfen dersen.
Ee, e, e, lütfen.
Ben Robert.
Ee, biliyorum. Hepinizi haklayacağım. Ve seni de Minibot. Yine görüşeceğiz.
Bundan eminim. Pijabot, takıma hoş geldin.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
P J Masks!